Madem böyle bir şeyleri anladığını ima ediyorsun Eda Nurcuğum, artık bizi
Herkese merhaba. Yepyeni bir analiz videosuyla karşınızdayız. Önemli ayrıntıları kaçırmamak için sonuna kadar izleyin. Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümünde izleyicileri neler bekliyor? Halil İbrahim Üsteğmen, Oğuz ve Binbaşı Mecnun'un Turgut ve Russo'yu ele geçirmesinden sonra olaylar nasıl gelişecek? Zeynep ölüyor mu? Zeynep, yani Miray Daner, dizimiz Hudutsuz Sevda'dan ayrılıyor mu? Sezon finalinde bizleri sürpriz gelişmeler, beklenmedik ayrılıklar ve merak uyandıran sahneler bekliyor. Diziye katılacak yeni karakterler hikayenin seyrini değiştirecek mi? Geri dönen eski yüzler olacak mı? Her bölümde olduğu gibi bu bölümde de duygusal anlar, aksiyon dolu sahneler ve dramatik gelişmeler ekranlara damgasını vuracak. Tüm bu soruların cevapları ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Zeynep'in ölmesini istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Zeynep'in Hudutsuz Sevda dizisinden ayrılmasını istemiyor. Hudutsuz Sevda, sezonun sonuna yaklaşırken izleyiciyi derinden sarsacak pek çok yeni olayla gündeme geliyor. Uzun zamandır dizinin ana karakterlerinden biri olan Zeynep'in hikayedeki yeri aniden son bulacak. Miray Daner'in hayat verdiği Zeynep'in öleceği ve böylece diziden ayrılacağı duyulduğunda seyirciler büyük bir şaşkınlık yaşadı. Önceki bölümlerde başına bir şey gelebileceği sezdirilmişti, fakat tamamen diziden silinmesi beklenmeyen bir gelişmeydi. Bu şok edici gelişme, beraberinde yeni soruları da getirdi: Zeynep'in ölümünden kim sorumlu olacak? Şüpheliler arasında en çok dikkat çeken isim Didem. Eğer gerçekten bu olayı o gerçekleştirdiyse, dizideki karakterler arasında büyük çatışmalar yaşanması kaçınılmaz olacak. Bu süreçte Nedim, Edanur ve Sema da olaylara dahil olabilir. Nedim, Didem'in olayla bağlantısını sorgularken, Edanur ve Sema işin iç yüzünü anlamak için mücadele verebilir. Ancak her karakterin farklı bakış açıları ve hedefleri olduğu için, bu süreç karmaşıklaşacak ve ilişkiler daha da gerilecek. Her bölümle birlikte gizem perdesi biraz daha aralanırken, bu gelişmeler tüm karakterlerin hayatında derin izler bırakacak gibi görünüyor. Yaşanacak olaylar, yüksek tansiyonlu sahneler ve unutulmaz dönüm noktalarıyla dolu bir finalin habercisi olabilir. Bir diğer güçlü ihtimal ise Zeynep'in ölümünün arkasında Russo'nun olduğuna dair. Halil İbrahim'in daha önce bahsettiği B planının, Didem ve Turgut'un yardımıyla Zeynep'i ortadan kaldırmak üzere kurgulandığı düşünülüyor.
Didem'in ihanet etmeye hazırlandığını gösteren ciddi işaretler var. Halil İbrahim, Russo'yu devre dışı bıraktıktan sonra Zeynep'in başına gelenleri öğrenmeye çalışacak. Eğer onun öldüğünü anlarsa, bu durum Turgut ve Russo'nun sonu olabilir. Zeynep'in yokluğu, tüm planları bir anda alt üst edebilir. Halil İbrahim, Zeynep'i kurtarma ümidi taşırken artık tek seçenek olarak katillerin izini sürmeyi görecek. Ayrıca Zeynep'in bazı gizemli güçlere sahip olabileceği ihtimali olayları daha da karmaşık hale getiriyor. Tüm bu gelişmeler, Russo ve Turgut'un yalnızca suçlu değil, aynı zamanda hayatta kalmak için savaşmak zorunda kalacakları yeni bir süreci başlatacak. Yaşanan bu olaylar, dizinin yapısal bütünlüğünü derinden sarsacak nitelikte. Önümüzdeki bölümlerde hikaye, suç ağlarıyla devlet yapıları arasındaki bağlantılara daha çok eğilecek gibi görünüyor. Bu yeni düzende Fikret kilit bir rol oynayacak. Önceki bölümlerde sistemin dışında konumlanan Fikret'in, devlette kuracağı yeni bağlar ve geçireceği dönüşüm, anlatının yönünü belirleyecek. Bu içsel dönüşüm, izleyiciyi karakterin iç çatışmalarıyla karşı karşıya bırakacak ve ona karşı empati duygusunu artıracak. Böylece dizi, yalnızca bir suç öyküsü olmaktan çıkıp, bireysel değişim ve toplumsal çözülmeleri de gündeme getiren bir anlatıya dönüşecek. Fragmanda dikkat çeken başka bir detay ise, Russo'nun her ihtimale karşı bir kaçış planı olduğunun altının çizilmesi. Yakalansa bile tamamen devre dışı kalmayacağına işaret ediyor. Russo'nun stratejik zekası ve soğukkanlı kişiliği, onu seyirci gözünde daha karmaşık ve merak uyandıran bir figüre dönüştürüyor. Fragmandaki sahneler teknik açıdan oldukça başarılı ve bu da finalin yüksek kalitede hazırlandığını gösteriyor. Zeynep'in yokluğu ise dizinin atmosferini ciddi biçimde değiştirecek. Onun gidişi, diğer karakterlerin duygusal tepkilerini ve dizinin genel tonunu yeniden şekillendirecek. Çünkü Zeynep'in varlığı, hikayeye duygusal bir derinlik kazandıran önemli bir unsurdu. Dizinin yapım sürecinde de çeşitli değişiklikler yaşanıyor. Artan giderler ve reklam gelirlerindeki düşüş sebebiyle sezon beklenenden erken sona erdiriliyor. Eğer sezon devam etseydi, hikayeye yeni karakterler dahil olacaktı. Ancak bu erken bitiş, bazı olayların bir sonraki sezona taşınmasına neden oldu. Zeynep, altmış dördüncü bölümle birlikte ekranlara veda edecek ve bu ayrılık kalıcı izler bırakacak.
Onun ayrılığı, hem karakterlerin gelişimini hızlandıracak hem de yeni hikaye yollarının açılmasına zemin hazırlayacak. Ayrıca bu veda, izleyicide duygusal bir boşluk hissi yaratacak. Erken final, yeni sezonun daha çarpıcı ve sürprizlerle dolu geçeceğinin sinyallerini veriyor. Yeni sezonda istihbarat bağlantılı karakterlerin kadroya dahil edilmesi planlanıyordu fakat bu fikir şimdilik ertelendi. Yakında Ferhat ve Celal'in ölümüyle olaylar daha da karmaşık hale gelecek. Damla trajik bir şekilde hayatını kaybedecek, Esma ise kendi hatalarının bedelini ödeyerek diziden çıkacak. Romantik ilişkiler geri planda kalırken, odak mafya-devlet çatışmalarına kayacak. Dizi daha karanlık, sert ve gerilim dolu bir yapıya bürünecek. İzleyici sürekli bir belirsizlik içinde tutulacak ve her bölümde yeni bir şok yaşanacak. Karakter ilişkileri iyice çözülecek, güven ve sadakat sorgulanacak. Hikayenin havası giderek daha tehditkar ve kasvetli bir hale gelirken, seyirci her an patlak verebilecek bir çatışma beklentisiyle ekran başında tutulacak. Bu yoğun çatışmalar, temponun artmasına ve merak duygusunun sürekli canlı kalmasına neden olacak. Son olarak, Halil İbrahim'in karşılaşacağı zorluklar, onun kişisel dönüşümünü şekillendirecek. Karakterler arası entrikalar, iç çatışmalar ve stratejik hamleler, diziyi daha sürükleyici hale getirecek. Yeni sezonda seyirciyi hem büyük sürprizler hem de derin temalar, unutulmaz anlar ve çarpıcı gelişmelerle dolu bir hikaye bekliyor. Her bölümde yeni bir gerilim, beklenmedik olaylar ve karakterlerin içsel çatışmaları ön plana çıkacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölüm hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her hafta analizlerimle buradayım, kanalıma abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.